Aslım aç gözlerini. Bir şey söyle.
Bana ilaç verdiler. Çok korktum. O adamlar bana...
Geçti. Geçti artık. Ben yanındayım. Bir daha asla seni bırakmayacağım.
Sen... Sen nasıl buldun burayı? Ameliyat olmadın mı sen? İyi misin?
Şşş. İyiyim ben. Seni buldum, yanımdasın. Bir daha asla seni bırakmayacağım.
Allah kahretsin. Ozan bütün planımı bozdu. Nereden çıktı bu adamlar? Aslımı ben kurtaracaktım.
Benim olanlarla bir ilgim yok. Hemen gitmem lazım. Beni karıştırmayın.
Adamlar nerede? Öter onlar. Allah kahretsin ya.
Hadi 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 hadi.
Açın kapıyı polis! Çık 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 çık!
Al bunları, al bunları. Geç şöyle, geç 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 çabuk geç. Siz de şunları da alın, alın. Yürü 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 yürü. Oğlum bunları aşağı götür.
Dışarı yürü.
Sen de geç şöyle.
Ozan dur. Ozan dur ne olur dur. Ozan ne olur dur. Ozan. Sana bir şey olursa ben yaşayamam ne olur.
Yürü yürü. Al bunu da, al bunu da. Çık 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 çık.
Bırak benim bir suçum yok, bırak.
Yürü.
Gelin lan buraya.
Ozan.
Lütfen bırakın beni. Yanlış kişiye götürüyorsunuz. Bırakın. Ya lütfen. Ozan. Ozan kurtar beni Ozan.
Oğlum, her şey bittiyse mühürleyin şurayı.
Tamam amirim.
Her şey anlattığımız gibi memur bey. Ben Ozan Yıldırım, babam Selim Yıldırım. Rahmetli babam iyi bir hukukçu. Herkes tanır. Hanımefendi de çok yakında eşim olacak zaten. Sizi de ben çağırdım buraya. İfademizi de verdik. Müsaade ederseniz biz biraz dinlenelim.
Tamam, kusura bakmayın. Bir yanlışlık oldu. Her şey için teşekkürler.
Hadi gel canım.
Fotoğraflar. Ozan, onlar benim fotoğraflarımı da çektiler.
Tamam canım. Sen burada bekle, ben hallediyorum. Kardeş. O çektiğin fotoğraflar var ya. Alayım onları ben.
Kusura bakma kardeşim, veremem.
Bak tatsızlık çıkmasın, kimsenin canı yanmasın. Ver fotoğrafları.
Kardeşim işim bu benim, veremem.
Ver şunu. Al. Geçti gitti canım. Ben artık yanındayım. Bir daha seni bırakmayacağım.
Başım çok dönüyor. Dizlerim tutmuyor.
Aslım. İyi misin canım? Gel.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Fotoğrafların yedeği vardır umarım.
Anlamadım.
Fotoğraflar diyorum. Yedeği var mı? Yok mu?
Var ama
Güzel.
bugün de önüne gelen benden fotoğraf istiyor.
Bunlar bana lazım olacak. Eğer sen de para kazanmak istiyorsan bana çalış, tamam?
Tamam.
Bunların ne zaman ne şekilde servis edeceğini ben sana haber vereceğim. Benden haber bekle.
Tamam.
Krizi fırsata çevirelim bakalım. Bana engel olamazsın Ozan. Aslım'ı senden alacağım. Önünde sonunda alacağım.
Neden Aslım? Neden ayrılalım dedin? Ne oldu sevgilim? Sana kim ne yaptı? Ben hep yanındayım. Seni bırakmam.
Nereye gitti bunlar ya? Şu tarafa gittiler eminim.
Ozan.
İyi misin? Başın mı ağrıyor? İlaçtandır.
Ne işimiz var bizim burada? Sen, sen iyi misin? Hastaneye dönmemiz lazım. Hadi gidelim.
Konuşmadan hiçbir yere gitmiyoruz Aslım. Neler oluyor? Neden ayrıldın benden? Kim ne yaptı sana? Kim mecbur bıraktı seni? Bana her şeyi anlatacaksın.
Ozan'la Aslım'ı hemen bulmam lazım. Bitmedi Ozan. Bitmedi. Aslım'ı elinden alacağım gün çok yakın.
Ben artık yanındayım. Sana kimse zarar veremez. Anlat şimdi bana. Ne oldu?
Ozan yapma. Benim, benim annemi aramam lazım. Çok merak etmiştir.
Anneciğim.
Kızım neredesin sen? Kaç kere aradım.
Anne, dün gece sabaha kadar Nur'la lafladık biz. Sonra da uyuyakalmışız. Sen de çok aramışsın. Açamadım, kusura bakma.
Ama çok merak ettim Aslım. Yani Nur'lasın şimdi, öyle değil mi?
Evet. Evet, ne oldu ki?
Hiç bir şey yok. Çok özledim kızım. Fazla kalma orada, tamam mı? İyi. Ozan'la bir ilgisi yok.
Evet. Seni dinliyorum.
Söyleyecek bir şey yok.
Aslım yeter. Ne saklıyorsun benden? Biz niye ayrıldık? O pansiyonda ne işin var? Biri seni tehdit mi ediyor? Korkutuyor mu?
Hayır, öyle bir şey yok. Ben ayrılmak istedim, ayrıldım.
Daha önce de sordum. Cevap vermedin. Bak gözlerime. Seni sevmiyorum de. İşte o zaman bırakırım. Söyle. Seni sevmiyorum, istemiyorum de. Söyle.
Tata. Yeniden merhaba canım kardeşim. Yaşamana izin verdim. Ama şimdilik. Benim çektiğim acıların daha beterini çekmen için.
Söyle. Seni sevmiyorum de.
Yapamam.
Biliyorum. Senin de beni sevdiğini biliyorum. Hadi söyle. Kim ne yaptı sana?
Ozan. Ben...
Nasıl? Nasıl olur ya? Alo.
Sözünü tutmamak ne demekmiş? Bedelini çok kötü ödeyeceksin. Orası annenin evi, annenin yatak odası. Elimin nerelere uzandığını sen de göreceksin.
Yapma.
Eğer sözünü tutmazsan, eğer Ozan benim olmazsa, değil sana, annene, Ozan'a bile neler yaparım neler. O böbreği ben verdim, almasını da bilirim.
Kimdi o?
Hiç. Hiç.
Aslım söyle. Kimdi o? Söyle. Ver şimdi. Niye arıyor bu herif seni şimdi?
Ozan. Gidelim hadi buradan. Bak hastaneye gitmemiz lazım. Tetkiklerinin yapılması lazım.
Bana her şeyi anlatmadan hiçbir yere gitmiyorum Aslım.
Anlatacak hiçbir şey yok. İstemiyorum seni. Sevmiyorum, bu kadar.
Hani memlekete gidecektik. Hani Nergis mevsiminde Aslantepe'de güneşi batıracaktık. Ben sana bizim oralardan türkü söyleyecektim hani. Sen ağladığın gibi ağlayacaktın. Sonra ben gözyaşından öpecektim hani. Nergis çiçeklerinden toplayıp saçına takacaktım. Memleket kokacaktık hani.
Öldüreceğim. Aslım'ı da öldüreceğim. Annesini de öldüreceğim. Ozan'ı da öldüreceğim. Ozan benim olmayacaksa Ozan'ı da öldüreceğim. Gebersin gitsin. Ne yapıyorsun? Korkutuyorsun beni, yapma. Bırak! Hepsi senin yüzünden oldu. Hani Ozan benim olacaktı? Hani bana dönecekti anne nerede?
Ne oluyor burada? Ben bu hayatta bir tek sana inandım Aslım. Sen de bana. Bizim hikayemiz gül bahçesinde başlamadı. Biz gül bahçesine çevirdik. Kötülüklerin, mutsuzlukların içinde büyüttük bu hikayeyi. Babasızlığımızla birleştik. İncinmemek için ördüğümüz duvarları yıktık. Bir olduk. Sen gidersen ben savunmasız kalırım. Ben gidersem seni üzerler, incitirler. Bunu benden bekleme.
Ozan. Seni seviyorum. Seni deli gibi seviyorum. Biliyorum sensiz yokum. Biliyorum bundan sonra hayat yok. Seni yaşatmak için yaptım sevgilim. Sadece senin için.
Böylesine beni severken, benim için gözyaşı dökerken neden ayrılmak istiyorsun?
Ozan, ben sana...
Ne oluyor burada dedim. Niye vurdun Berçin'i? Bu evin hali ne?
Asıl sana ne oluyor? Neredesin sen? Okulda aradım, yoksun.
Sibel, biri bana burada ne olduğunu anlatsın. Sen ameliyatlı halinle tepinip duruyorsun. Sen kızına vuruyorsun bu halde ne oluyor?
Kızın senin yüzünden bu halde. Babam yanımda yok diyor. Ozan'a canımı verdim, o da yanımda değil diyor. Bir hayat kurtardım, yine de babama yaranamadım diyor. Sakinleşsin, kendine gelsin diye vurdum. Çok üzüldü. Berçin.
Kızım, şu yarana bakalım dikişlerin.
Baktım ben. Bir şey yok.
Geldim yoktun. Kapıda mühürlüydü. Saatlerdir her yerde seni arıyorum ya. İyisin sen değil mi?
Ben iyiyim.
Sen niye Aslım'ı arayıp duruyorsun? Niye peşine düşüyorsun?
Bilmediğin şeyler var aramızda.
Neymiş bilmediğim şeyler? Yürü sevgilim, gidelim biz. Biz baş başa konuşalım. Bana her şeyi anlat.
Dur Ozan, dur, dur. Sizin baş başa konuşacak hiçbir şeyiniz yok. Ayrıldınız ve bitti.
Ne diyorsun sen?
Madem sen söylemedin, ben söyleyeyim. Biz Aslım'la birlikteyiz. Biz Aslım'la birbirimizi seviyoruz. Bu pansiyon işini de ben ayarladım. Birkaç gün kafa dinleyelim istedim ama işte annem rahatsızlanınca gidemedim. Bir geldim bir sürü olay olmuş. Ya sevgilim affet beni ne olursun.
Ne diyorsun lan sen?
Sözünü geri al lan. Gebertirim seni. Kime sevgilim diyorsun sen?
Ozan kabullen artık. Biz aslında birbirimizi seviyoruz. Zaten bu yüzden bıraktı seni.
Sus lan. Sus!
Ozan tamam bırak. Bırak öldüreceksin yeter.
Ne oluyor Aslım? Ne diyor bu adam? Ne saçmalıyor, ne söylüyor anlat.
Eğer sözünü tutmazsan, eğer Ozan benim olmazsa, değil sana, annene, Ozan'a bile neler yaparım neler. O böbreği ben verdim, almasını da bilirim.
Doğru söylüyor. Biz Fatih'le sevgiliyiz.